Kerbela. Tarihin öyle anları vardır ki zaman donar, nefesler kesilir ve masumiyet kana bulanır. İşte şimdi böyle bir ana gidiyoruz. Bir yanda Peygamber Efendimizin CennetGençlerininEfendisi diye sevdiği torunu ve yanında bir avuç yoldaşı. Karşılarında ise gözlerini iktidar hırsı bürümüş, sayıları binleri bulan bir ordu. Peki bu bir savaş mıydı? Yoksa tarihin en büyük ihanetlerinden ve en acı katliamlarından birinin hikayesi mi? Bu videoda Kerbela'da yaşanan o korkunç günü ve o güne giden yoldaki ihanetleri, vaatleri ve acı gerçekleri konuşacağız. Çünkü Kerbela sadece toprağa düşen canların değil, o canların taşıdığı onurun ve bu onuru ölümsüzleştiren bir kadının Hazreti Zeynep'in de hikayesidir. Her şey, İslam devletini yönetme makamı olan halifeliğin bir istişare ve liyakat meselesi olmaktan çıkıp babadan oğula geçen bir saltanata dönüşme tehlikesiyle başladı. Emevi halifesi Muaviye, İslam'ın ruhuna aykırı bir kararla ölümünden önce oğlu Yezid'i veliaht tayin etti. Bu hamle birçok sahabe ve en başta peygamber torunu Hazreti Hüseyin tarafından kesin bir dille reddedildi. 680'de Muaviye ölünce Yezid tahta geçer geçmez ilk iş olarak Medine valisine yazıp Hazreti Hüseyin'den kendi iktidarı için zorla biat, yani bağlılık yemini almasını istedi. Baskılar o kadar arttı ki valinin danışmanı Mervan biat etmezse canını alalım demekten çekinmedi. Hazreti Hüseyin artık bir yol ayrımındaydı. Ya bu zulme boyun eğip Yezid'in saltanatını onaylayacak ya da dedesi Hazreti Muhammed'in emaneti olan adalet ve onur için direnecekti. Tereddüt etmeden ikincisini seçti. Ailesini de yanına alarak bu baskı ortamından uzaklaşmak için Mekke'ye doğru yola çıktı. Fakat tam da o sırada Kufe şehrinde bambaşka bir oyun sahneleniyordu. Bir zamanlar babası Hazreti Ali'nin yönetim merkezi olan Kufe halkı, Emevi yönetiminden hiç memnun değildi. Hazreti Hüseyin'in Mekke'de olduğunu duyunca ona yüzlerce mektup gönderip şehirlerine davet ettiler. Onu halife olarak tanıyacaklarına, emrinde on binlerce kılıcın beklediğine yeminler ediyor, gel bizi bu zalimlerin elinden kurtar ve liderimiz ol diyorlardı.
Bu davetler bir umut gibi görünse de aslında tarihin en acı ihanetlerinden birinin habercisiydi. Çevresindekiler, özellikle de şair Ferezdak, onu Kufe'ye gitme, onların kalbi seninle ama kılıçları Emevilerle diyerek uyarmıştı. Buna rağmen Hazreti Hüseyin kendisine uzanan bu yardım çağrısını yanıtsız bırakamazdı. Ahlakı buna izin vermezdi. Durumu yerinde görmesi için amcasının oğlu ve güvendiği isimlerden Müslim bin Akil'i elçi olarak Kufe'ye gönderdi. Müslim, Kufe'ye vardığında inanılmaz bir coşkuyla karşılandı. Binlerce kişi onun huzurunda Hazreti Hüseyin'e biat etti. Bu manzaradan umutlanan Müslim hemen Hazreti Hüseyin'e olumlu bir mektup göndererek yola çıkabileceğini bildirdi. Ama bu coşku bir saman alevi gibiydi. Yezid, acımasızlığıyla nam salmış Ubeydullah bin Ziyad'ı Kufe'ye vali olarak atayınca her şey bir anda tersine döndü. İbn Ziyad, tehdit ve rüşvetle Kufe'nin ileri gelenlerini kendi yanına çekti. Daha dün biat yemini edenler birer birer Müslim'in etrafından çekilip kayboldular. Sonunda binlerce kişinin yemin ettiği Müslim bin Akil, Kufe sokaklarında yapayalnız kaldı. Yakalandı ve bir sarayın damından atılarak vahşice katledildi. Kufe bir kez daha ihanet etmişti. Hazreti Hüseyin ise bu kahreden haberi artık geri dönmenin çok geç olduğu bir noktada yoldayken öğrenecekti. Hazreti Hüseyin ve yanında yaklaşık 72 kişilik küçük kafile Kufe'ye doğru ilerlerken ihanetin buz gibi yüzüyle karşılaştı. Onları bekleyen coşkulu kalabalıklar yoktu. Aksine yolları Hür bin Yezid komutasında 1000 kişilik bir Emevi birliği tarafından kesildi. Artık ne ileri gidebiliyorlardı ne de geri dönebiliyorlardı. Kafile, Kerbela denilen o kurak ve ıssız topraklara sürülmeye mecbur bırakıldı. Takvimler Ekim 1980'i yani Hicri olarak 61. yılın Muharrem ayını gösteriyordu. Çok geçmeden Ömer bin Saad komutasındaki sayıları kaynaklara göre 4000 ile 10.000 arasında değişen, hatta bazı anlatımlarda 30 bine kadar abartılan devasa bir ordu bölgeye ulaştı ve peygamber torununun etrafındaki çemberi kapattı. Karşıtlık korkunçtu. Bir tarafta çoğu kadın ve çocuktan oluşan 72 can, diğer yanda binlerce kişilik bir ordu. Bütün müzakere çabaları boşa çıktı. Ömer bin Saad'a verilen emir netti. Hüseyin, Yezid'e kayıtsız şartsız biat edecekti. Hazreti Hüseyin'in cevabı da o kadar netti. Zillet bizden uzaktır. O zulme boyun eğmedikçe onurlu bir ölümü seçeceğini ilan etmişti. Bu kararlılık karşısında Yezid ordusunun ilk ve zalim hamlesi geldi. Hazreti Hüseyin ve yanındakilerin Fırat Nehri ile bağlantısı kesildi.
Kavurucu deri salan güneşin altında kadınlar, çocuklar, masumlar günlerce susuz bırakıldı. Bu sadece bir askeri kuşatma değil, insanlık dışı bir işkenceydi. Muharrem'in 10. günü, yani Aşure günü geldiğinde artık sözün bittiği yerdi. O sabah Hazreti Hüseyin yarenleriyle son kez namaz kıldı. Onlarla helalleşti ve kendisi için canlarını feda etmelerini istemediğini, gitmekte özgür olduklarını söyledi. Ama o 72 yiğit, senden sonra yaşamanın ne anlamı var ki diyerek onunla birlikte ölme yürümeyi seçtiler. O gün Kerbela'da yaşananlar bir savaş değil, bir katliamdı. Hazreti Hüseyin'in yarenleri kendilerinden kat be kat üstün düşman ordusunun karşısına birer birer çıkarak kahramanca dövüştüler ve şehadete yürüdüler. Kardeşleri, yeğenleri, oğulları. Rivayet edilir ki kucağındaki 6 aylık bebeği Ali Asgar bile bir okla vurularak can verdi. En sonunda yapayalnız kalan Hazreti Hüseyin bedeninde onlarca kılıç ve ok yarasıyla atından toprağa düştü ve orada vahşice şehit edildi.
Peygamberin CennetGençlerininEfendisi dediği o mübarek baş, kesilerek bir mızrağın ucuna takıldı. Savaş bittiğinde ise Ehl-i Beyt'in çadırları yağmalandı. Hayatta kalan kadınlar ve çocuklar esir alındı. Kerbela'da kılıçlar sustuğunda herkes her şeyin bittiğini sandı. Ama fena halde yanılıyorlardı. Asıl mücadele şimdi başlıyordu ve bu mücadelenin lideri bir kadındı. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın kızı, Hazreti Hüseyin'in kahraman kardeşi Hazreti Zeynep. Hazreti Zeynep o korkunç facianın her anına tanıklık etmişti. Kardeşlerinin, evlatlarının, yeğenlerinin gözlerinin önünde katledilişini izlemişti. Ama o, acısını yüreğine gömüp dimdik ayağa kalktı. Çünkü omuzlarında artık tarihi bir görev vardı. Kerbela'da olanları unutturmamak ve şehitlerin mesajını dünyaya duyurmak. Çatışmalarda yaralılara bakmış, katliamdan sonra ise geride kalan kadın ve çocuklara liderlik ederek onlara siper olmuştu. O artık sadece bir abla değil, esir Ehl-i Beyt kafilesinin koruyucusu ve gür sesiydi. Onun asıl kahramanlığı esaret yolculuğunda zirveye ulaştı. Kerbela'dan Kufe'ye, oradan da Yezid'in Şam'daki sarayına kadar başı dik yürüdü. Kufe'ye getirildiklerinde onlara ihanet eden o kalabalığın karşısına çıktı. Onları bu halde görünce ağlamaya başlayan Kufelilere, babası Hazreti Ali'den miras aldığı o müthiş hitabet gücü ve cesaretle seslendi. Ey Kufeliler! Ey hilekarlar, dönekler! Şimdi bizim için mi ağlıyorsunuz? Evet, Allah'a yemin olsun ki çok ağlayın ve az gülün. Sizler bu lekeyi üzerinizden asla atamayacaksınız. Bu sözler birer kırbaç gibi Kufelilerin yüzünde şakladı.
En büyük meydan okuması ise Şam'da zalim halife Yezid'in sarayında oldu. Zafer sarhoşluğu içindeki Yezid'in karşısına bir esir değil, adeta bir muzaffer gibi çıktı. Yezid, kibirle ona hakaret etmeye kalktığında, Hazreti Zeynep korkusuzca cevap verdi ve tarihe geçen şu sözleri söyledi. Ey Yezid! Bizi esir edip şehir şehir dolaştırmakla bizi alçalttığını mı sanıyorsun? Ne kadar da yanılıyorsun. Allah'a yemin ederim ki bizim anımızı asla silemeyecek, vahyimizi söndüremeyeceksin. Senin günlerin sayılıdır ve topluluğun yakında darmadağın olacaktır. Bu cesur duruş, Yezid'in zaferini kursağında bıraktı ve Kerbela gerçeğinin saray duvarlarının dışına taşmasını sağladı. Hazreti Zeynep sadece yeğeni İmam Zeynel Abidin'in hayatını kurtarmakla kalmadı. Kerbela mesajını da ölümsüzleştirdi. Onun cesareti, belagati ve onurlu duruşu olmasaydı, Kerbela belki de galiplerin yazdığı tarihin tozlu sayfalarında kaybolup gidecekti. Bu yüzden şöyle denir: Kerbela'da direnişin kanını Hazreti Hüseyin temsil ediyorsa, mesajını da Hazreti Zeynep temsil etmiştir. O Kerbela'nın sessiz kalmasını engelleyen ses olmuştur. Kerbela 1300 yıl küsur önce yaşanmış bir olay olabilir. Ama yankısı ve mesajı bugün hala dipdiri. Bu olay İslam tarihinde kapanmayan derin bir yara ve büyük bir siyasi kırılmadır. Hazreti Hüseyin ve 72 yareni, haksızlığa, zulme ve iktidar hırsına karşı onurlu bir direnişin evrensel sembolü haline geldi. Onların şehadeti, adaletin bir gün mutlaka kazanacağına inanan milyonlarca insan için bir ilham kaynağı olmayı sürdürüyor. Her yıl Muharrem ayında dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, bu acı olayı anarak matem tutar, Hazreti Hüseyin'in davasını ve Ehl-i Beyt'e reva görülen zulmü bir kez daha hatırlar. Kerbela bize sayıların değil, haklı olmanın önemli olduğunu öğretir. En umutsuz anlarda bile doğruluktan ve onurdan vazgeçmemeyi hatırlatır. Ve belki de en önemlisi, Hazreti Zeynep'in şahsında bir kadının cesaretiyle tarihin akışını nasıl değiştirebildiğini, tek bir sesin binlerce kılıçtan daha keskin olabileceğini gösterir. Kerbela geçmişte kalmış bir acı değil, adaletsizliğe karşı onurlu bir duruşun evrensel manifestosudur. Toprağa düşen her damla kan, bugün hala adalet, özgürlük ve onur için mücadele edenlere. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kerbela'nın ve özellikle Hazreti Zeynep'in mücadelesinin size anlattığı en önemli şey ne? Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bu tarihi gerçeğin unutulmaması ve daha fazla insana ulaşması için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Benzer içerikler için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.